Lezzet Zamanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balık köftenin tarifini vereceğim. Şayet siz de benim gibi balığı çok seviyorsanız ama bu tarifi denemediyseniz bu tarifi sizlere tavsiye ediyorum. Her videoda olduğu gibi açıklamalar kısmında kullanmış olduğum malzemeleri sizlerle paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Halen kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve arkasından da bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü her paylaştığım yeni videolardan haberdar bu şekilde olabilirsiniz. Ben şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Balık köfte tarifi için bir kilo hamsi kullandım. Balıkların içini temizledikten sonra güzelce duruladım ve arkasından da kılçığı içerisinden çıkartıyorum. Tekrardan size göstermek istiyorum. Parmağınızla bastırınca açılıyor zaten ve daha sonra da kılçığı içerisinden tutup çekince kolaylıkla ayrılıyor. Yapımı gayet kolay. Bir baş kuru soğan kullandım. Onu dört parçaya böldüm. Şimdi balıkları ilave yapıyorum içerisine. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon. Kimyonun oranının bence biraz fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü balık kokusunu, tadını almak istemiyorum. Daha sonra da yine bir tatlı kaşığı kadar e, karabiber ve şimdi de iki yemek kaşığı galeta unu ekliyorum içerisine. Bu arada ben içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ama o burada gözükmemiş. Yani e, kamera çekim yapmamış. O yüzden içerisine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz ve bu şekilde güzelce tüm malzemeyi parçalıyoruz. Hepsini güzelce özleştiriyoruz. Şu anda malzememiz hazır. Şimdi hemen diğer işlemine geçiyorum. Bir kasenin içerisine su koydum. Oradan e, elimi birazcık ıslatıp arkasından kolay bir şekilde bezeler alıp onları yassı hale getirip hazırlıyorum.
Bu şekilde tüm malzemeyi hazırlıyorum. Balık köfteler hazır. Ben üzerine bir streç folyo ile kapattım. Hemen de pişirebilirsiniz ama benim biraz vaktim olduğu için ben yaklaşık bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Ama dediğim gibi hemen pişirebilirsiniz. Evet, şimdi ocağı yakıyorum ve tavanın içerisine ben zeytinyağı kullandım. Çünkü balıkta zeytinyağını çok seviyorum. Ayrı bir güzellik, ayrı bir lezzet katıyor. Yağımız kızdıktan sonra içerisine köfteleri ekliyorum ve iki tarafında eşit oranda güzelce pişiriyorum. Gördüğünüz gibi zaten görüntüsü de köfteye benzedi. Evet, şu anda köftelerimiz gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Şunu da söylemek istiyorum. Ben tabii ki de sadece köfteyle yetinmeyeceğim. Yanına da yine kendim için bugün almış olduğum balıklardan biraz daha köfte olmadan pişireceğim. Köfte haline getirmeden pişireceğim. Dediğim gibi balıklar çok taze çünkü ve bugün yapmam gerekiyor diye düşündüm. Gördüğünüz gibi diğer balıklar da hazır. Yanında bir de biber kızarttım aynı yağın içerisinde. Ama bizim tarifimiz balık köfte olduğu için ben ilk önce onun tadına bakıyorum. Daha önceden de söylediğim gibi balık sevenler bu tarifi çok beğenecek. Daha önce yapmadılarsa denemelerini tavsiye ediyorum. Ben yanına bir de salata yaptım. Zaten balığın yanına da olmazsa olmazlardan bir tanesi salatadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için de bildirim açmayı unutmayın. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.